Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta modlu Survival'a kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü manyadı oyun. Evet, an itibariyle gördüğünüz üzere bunlar e, nedir, ne değildir hiçbir fikrim yok. Evin her yerinde garip şeyler oluştu. E, ben ne olduğuna dair bir fikrim yok. O yüzden game modla e, buraları biraz temizledim. Daha da manyaktı. Yani buraları temizlememiz gerekiyor. Fakat ben bunu video dışında yapacağım. Çünkü buralar bayağı bir sapıtmış. Ne olmuş böyle buralara? Neden buralar böyle olmuş? Buralara kim dürtmüş? Ne olmuş hiçbir fikrim yok. Yani ev uçtu. Ev sapıttı bildiğiniz. Ee, bahçe mahçe kafayı yemiş. Diğer taraftan ee, şeyi de göstereyim ben size. Bir saniye dur, flash'a dönüşelim de. Ha. Ee, diğer kısım da uçmuş. Yani ne olmuşsa bir şeyler olmuş buralara beyler. Arkadaşlar, dostlar, yoldaşlar. Ee, zannediyorum şundan olmuş olabilir. Ben ee, şey yapmıştım. Sürüm güncelleme falan filan geri dönünce bu bayağı bir buralar manyamış. Ben video dışında buraları düzelteceğim. Ee, bu bölümde asıl yapacağımız şeye şimdi gidiyoruz. Ee, uzun zamandır bekliyordunuz. Dur, game mode'dan çıkalım. Uzun zamandır bekliyordunuz. Acaba ne zaman olacak diye. Acaba nasıl olacak diye. Acaba gerçekten oldu mu diye. Lan! He, oldu mu diye. Evet, oldu. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ama bizim eve yazık olmuş ya. Baya bir manyamış, şuna bak. Önde kapı mapı uçmuş gitmiş. Şuraları bir abuk sabuk olmuş. Yani buraları düzeltmem gerekiyor. Video dışında düzelteceğim. Buraları ee, bir kısmını hafif elledim. Baya bir sapıtmış. Niye böyle bir şey olmuş bir fikrim yok. Ee, neyse şuradan yolumuza gidelim. Şimdi mekana gidiyoruz. Ee, acaba ne var diye merak ediyorsunuz değil mi? <laughs> Ya. Dur şuradan. Ne? Evet, havada açlıktan abi direkt duruverdim, gördünüz mü? Ee, benim bir koyun moyun, koyun diyorum. Tavuk mavuk, domuz momuz minimum hayvan öldürmem lazım. Ha, şunlara bir dalayım dur. Bir de çiftlik kurayım ben ya. Önümüzdeki bölümde çiftlik yapalım beyler. Unutturmayın bana da. Önümüzdeki bölümde bir çiftlik yapalım. Ölsene. Ha. Ne güzel öldürüyorum hemen. Pişmiş geliyor bir de elimdeki kılıç sayesinde. Oo, bir sürü tavuk var la. Ha. Önümüzdeki bölümde bir tavuk çiftliği yapmam gerekiyor abi. Bunu anlamış olduk. La. Salak. Ha. Şimdi şuradan biraz ee, tavuk yiyelim. Aa, pardon, çok affedersiniz.
İyi kıstım, tamam. Biraz tavuk yiyelim. Zaten hemen pişmiş oldu bunlar. Tavuk çiftliği yapacağım. Ee, karpuzu çok seviyorum. Karpuz çiftliği ile alakalı milletin bir isyanları var. Niye isyan ediyorsunuz bilmiyorum. Çabuk acıkıyor falan filan diyorsunuz ama. Acıksın abi yani, ne bileyim, karpuz iyidir ya. Gel tavuk. Ha. Tamam. Ha. Normal hızına dön. Ya illa bana bunu yaptıracaksın ha. Ha. Tavukçum. Tavuk. Lütfen gelir misin? A- aşağı in. Heh. Tamam. Şimdi git. Aa, bunlar da amma tavuk var lan burada. Yumurta var mı lan bende? Yumurta. Yumurta yok. Niye yumurta yok? Taktıra bak kafasına. Neyse şunları öldürelim de önümüzdeki bölümde bir tavuk çiftliği işine girmem lazım. Dünya tavuğunu katlettim yalnız ha. Bir tane de şöyle öldürek. Bundan da yumurta çıkmadı. Yani bok da çıkabilir. Bunlardan niye yumurta çıkmıyor abi şaka maka? Allah Allah. Şurada puan almayı unutmuşum, onu da alayım. Ha. Ya bu aralar çok yoğunum bir de arkadaşlar. Ee, vizeler yaklaştı. O yüzden hani dersler şu an biraz sıkıntılı. Zor bir de hani kolay da değil. O yüzden bu aralar biraz yoğunum. Videolarda da bir gecikme oluyor, kusura bakmayın. İşte modlu da bayağı bir gecikme oldu falan. Ee, bayağı bir gecikmeler oldu. Özür dilerim yani. Böyle olmayacak. Ee, şu dönemi bir atlatayım, yine her şey yoluna girecek. Şimdiden e, özür dilerim gecikmelerden dolayı. Ama hemen gecikmeden de, de siz de isyan ediyorsunuz. O yaptığınız bence biraz yanlış ya. Gecik diyor. Ulan niye gelmedi şerefsiz falan filan, bunlar gereksiz. Saçma tepkiler yani. Neyse mekana geldik zaten. Ee, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wayne malikanesini bitirmiş bulunmaktayım. Tamamen e, kafama göre yaptığım bir tasarım diyebilirim. Yani e, acaba dedim nasıl bir Wayne evi olabilirdi? Öyle güzel bir yapı yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Girişi falan bayağı bir enzontrik oldu. Şöyle şu tarafı var. Bayağı da büyük gördüğünüz gibi böyle kocaman bir kulesi var. Ee, şuradan bir bakalım şöyle. Şöyle bir uçup bakamıyorum. Heh. Çok mu ileri gittik? Flash da iyi de çok hızlı ya. Heh. Şöyle önden bir açılsın. O ne la orada?
Evet işte Wayne Malikanesi bu şekilde. Ee, şuradan girişini buradan yaptım arkadaşlar hiç. Şuradan çünkü buraları büyük ihtimalle yaracağım. Burada bayağı bir ağaç mağaç var. E game mode'dan yap dediniz, ondan yaptım. Bir de bir bazıları işte yok game mode'dan yapıyorsun ne anlamı kalıyor falan. E kardeşim kaç kere sordum. Game mode'dan mı yapayım normal mi yapayım diye. Hepiniz game mode'dan yap dediniz. Ben de bu evi game mode'dan yaptım açıkçası. Ha ama ben yaptım. Bayağı bir uğraştım eve. Ee, bayağı da bir güzel oldu açıkçası. Aa bak buranın merdivenlerini unutmuşum, neyse. Şöyle evimize bir gidelim bakalım nasıl bir şey. İç tasarımda çok bir şey yok aslında. İçe çok e, şu an için koyacak bir şey bulamadım. E, şöyle bir kitaplığımız var. Burada chest'imiz var. Yine bir çalışma masası var. Burada Alfred'le beraber yaşadığımız için bir benim masam. Şurada da e, Alfred'i çağırıyorum. Bu da Alfred'in tabağı. Yani ben öyle bir e, köleliğe karşıyım. O yüzden böyle ona da bir masada yer var. E, mutfak olarak çok bir şeyimiz yok. Şöyle bir kısacık bir yer yapıverdim. E, onun dışında yani çok bir olay yok. Ee, bak şeyden game mode'dan elimde kalanlar bu kalmış. Şöyle. Ha, şu flash'in yüzüğünü kaybettiydim yanlışlıkla, onu aldıydım. Başka bir şey yok herhalde. Neyse onları da atarız zaten. Şöyle yukarı kata çıkalım. Öyle evin içine bir merdiven e, şu şekilde yaptım yani. Çok kasmadım kendimi. Şöyle bir minik bir yatak odası var. Yani çok bir şey yapmayı düşünmüyorum zaten buraya, daha ne olacak yani. Şöyle güzel bir manzarası var. Bence bayağı güzel bir manzara yani. Baksana bu aşağıdan daha güzel gözüküyor aslında şuradan. Vay anasını. Tam bir gatım böyle gatım. Gatımla alakası yok da. Neyse asıl bombaya geliyoruz şimdi bakın bak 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 asıl şimdi. Asıl dalga dümeni göstereyim size. Buradan aşağı iniyorsun. Böyle. Çok güzel oldu bence ya. Yani ben şahsen beğendim. Böyle. Evet işte yarasa mağarası. <laughs> Burası da Batcave'imiz bizim. Ee, yani böyle bir mağara sonuçta. Ee, o ses gelmeydi iyiydi. Ee, şöyle bir yarasa mağarası var. Burası orta panel, üst burası. İşte etrafın haritası falan filan. Ee, ondan sonra burada ee, Batman'in kemeri var. Bunları şimdi kullanacağız. Şunları şöyle koyayım da. Bunlar bir işime yaramaz zaten. Şunu da bırak, şunu da bırak. Ee, bunu bırak. Şunu bırak, şunu bırak. Şunu bırak. Şu üstümden şu yüzüğü de alayım şöyle. Bu flash'a dönmemize yarayan yüzük biliyorsunuz. Şöyle koyalım. Bir de buraya bir yere bonus şeyi koymam lazım. Game mode'dan alabilirim çünkü e, oyun sapıtınca biliyorsunuz silinmiş. O yüzden hemen buraya bir tane koyabiliriz. Neydi o? Bonus muydu?
Yok lan, po- point miydi? Aynen, point converter. Şuraya bir tane koyalım çünkü bu silinmiş. Yani e, benim bir suçum yok zaten, evin içinde gördünüz. Niye silindi bilmiyorum. Bir tane buraya koyalım, bu lazım olacak. Burası bu şekilde. Ee, şöyle geri dönelim. Şimdi buradan ne oluyor peki? Asıl bomba yere geliyoruz beyler işte. Darın, darın, darın. Vay, nasıl ama? Güzel değil mi? Bomba bomba. Böyle kıyafeti alıyorsun. Kapanıyor böyle Batman'in şeyi. Böyle geride koyduğumuzda böyle lak diye koyuyorsun. Abi bence çok hoş oldu. Harbiden. Tam bir yarasa mağarası oldu bence. Ee, ayrıca ben size şunu da göstermek istiyorum. Şimdi Batman'in tipi şudur. Tabi saçlar yine var çünkü bizim skindeki saçlar buraya geliyor. Ee, şimdi şuna bastığım zaman değil mi? Buna mı? Dur, hangi tuş lan? Hayda, bu oyunun ayarları yine mi sapıttı? Ha, iki iki. Bak bu skin'i var Batman'in. Bu hali var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Yani sizce hangisini kullanalım? Ben ilkinden yanayım. İlki güzel bence. Dur. Şu. Şu. Bence bu güzel. Ben bundan yanayım. Ee, Batman'in ne özellikleri var, ne güçleri var, onlara bakacağız şimdi. Ama öncelikle şuradan kemerimi almam gerekiyor. Çünkü Batman'in kemeri çok önemli. Buradan görüyorsunuz hızını falan filan zaten. Hani e, bu özellikleri var. Onun dışında şuradan e, pardon buradan değil, şuradan ne yapıyorum ya ben? Heh, şuradan kemerimizi takalım. Bak kemer de geldi buraya, mis gibi oldu. Hatta kemerle de bir görün istiyorsanız şöyle. Kemer de mi değişiyor lan? Kemer de değişiyor ha. Böyle böyle oluyor kemerli halleri. Yani bence en iyisi bu gibi gözüküyor. Ya hepsi güzel gerçi de. Şimdi Batman'in güçleri ne var? Batman yüksek zıplayabiliyor arkadaşlar. Bayağı bir yükseğe zıplayabiliyor böyle. Ee, onun dışında güçlü. Ee, çok fazla hasar almıyor. Şöyle. Bir de benim en sevdiğim gücü ee, süzülme. Bu süzülüyor arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz adam süzülüyor. Şöyle göstereyim. Bak böyle hop. Gördün mü? Bu süzülme. Uçma diyenler olmuş. Batman uçamaz. Batman'in uçma gibi bir gücü yok. Hatta Batman'in en mantıklı süper kahramanlardan biridir. Hiçbir özel süper gücü yok. Yani zekasıyla, e, yeteneğiyle iş yapan adamdır Batman. O yüzden öyle bir şey gücü yok. Sadece süzülebiliyor böyle. O da pelerini sayesinde. Şimdi peki bu Batman'in o aradan nasıl çıkacağız? Batman'in yerinde de şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Buradan. Bu arada Batman karanlıkta görebiliyor. Şu an buralar karanlık. Buralarda görebiliyor. Hatta şöyle göstereyim size. Bak karanlık normalde. Bunu taktığım zaman aynen böyle görebiliyorum her yeri. Ee, şuradan şöyle gidelim. Evet, buradan böyle yarasa mağarasından çıkış yeri de burası.
Aynen o da böyle. Bak şimdi böyle görüyor karanlıkta. Çıkardığınız zaman karanlık. Yani böyle güzel bir gücü de var. Buradan da böyle çıkıp hop böyle de çıkabiliyoruz mekandan yani. Anlayacağınız bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Yani benim hoşuma gitti açıkçası. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Şahsen kendim yaptım. Ee, için değil ama harbiden beğendim. Bence bayağı bir güzel oldu. Yani Batman'in özellikle şu süzülme yeteneği bence çok bomba bir yetenek. Harbiden güzel bir yetenek. Şunlara bir dalalım bakalım kaç damage vuruyor. sekiz vuruyor böyle. Peki başka ne gücü var? Anam tam gücü gösterecektim lan. Dur şunu öldüreyim. Ha. Şimdi şöyle bir gücü var arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman evet, ne var ne yok hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ee, yani şöyle göstereyim. Böyle hop. Niye yapamıyor? Ha, batarang, batarang aldık elimize, dur. Batarang da şu, ee, böyle fırlatabiliyorsunuz batarangı R'ye basınca. Ya amma zehirlendim be ha. Dur şunu yiyeyim de. Ha. Böyle batarangımız var. Batarang fırlatabiliyoruz arkadaşlar. R'ye basınca doluyor. Ee, ama şu an kalmamış. Biraz beklemen gerekiyor diyor. Yani Batman bayağı bir iyi. Ben beğendim. Ee, şöyle. G miydi? F miydi? Dur lan, hangi tuştu? Evet, demek ki sisin de belli bir süre kullanabilme süresi var. Demin koydum ya şuraya, yani duman attık. İşte onu yapabiliyor. Şuna bak, amma delik deşik olduk ha. Ha. Onun dışında batarak belli bir süresi var. Onu beklemen gerekiyor. Böyle güçleri var. Öyle çok bir aman aman gücü yok ama iyidir yani. Özellikle süzülme en bombası bence. Evin girişi de burada zaten söylemiştim. Ha bir de evin şu muhabbeti de göstereyim, o da güzel. O kuleyi boşuna yapmadık. Sen ne yapıyorsun burada? Salak. Dur seni bir öldüreyim ben. La gel buraya. Ha. La. Ha. Batarang niye çekemiyorum? Hala mı süre geri istiyor? Allah Allah, bu niye çalışmıyor? F ile G'ye basınca bunun otomatik çıkartması lazım ama ısrarla çıkartmıyor, anlamadım. Neyse gidelim bakalım. Ee, şurası. Üst katı göstereceğim. Ya daha doğrusu kulenin zirvesini göstereceğim. Kulenin zirvesi ne ayaktır? Orası da çok çok epik oldu bence. Çünkü ee, oradan zıplayıp çok daha uzaklara süzüle süzüle gidebiliyorsunuz. Bu bayağı güzel bir şey oldu bana kalırsa. Ya ben beğendim. Yani Batman güzel bence. Eee İş görür mü? Görür. Kesinlikle görür. Ha Flash mı daha güçlü, Batman mi? Ee, Flash tabii ki daha güçlü Batman'den ama ee, Batman daha zeki. Zeki olduğu için bayağı bir ön planda. Şöyle bak, zıpladığın zaman buradan süzüle süzüle hop süper, görüyor musun? Dur şuradan bir döneyim de şöyle yapalım.
Ha, şöyle daha güzel izlemesi. Bak şimdi bak. Şöyle hop. Görüyor musun? Bak ne güzel. Süper süzülüyor ya. Acayip güzel oldu bu bence. Bu özellik en bombası. Bir de bu oyunun şeyleri, ayarları ayarları değişmiş herhalde. Saçma sapan bir hal almış. Şöyle bir ayarlara gelelim. Hmm. Bunun ortası yok mu? Ekstrem olduğunda her yer mi gözüküyor? Şu iyi midir? Ne diyor? sekiz normal diyor. on altı diyor. Far diyor. on altı olsun. Ha. Tamam. Bunun ideali budur herhalde. Bilmiyorum da. Neyse böyle olsun. Ya böyle süzülebiliyorsunuz. Bayağı da bir güzel gidiyor. Hani bayağı bir süzülebiliyor. Böyle. Batman güçlü. Hazır Batman'li almışken şuradaki kuleye de gelelim. Bakalım bu kulede ne yapacağız Batman'le. Uf, ev bayağı güzel gözüküyor ya. Vallahi ev bayağı güzel gözüküyor. Arayın. Oha, tek attı la. Oo, tek atıyorum ha. Ha, Batman'le kılıçla vurunca herkese tek atabiliyoruz. Flash'ta da tek atılıyor muydu ya? O da tek atıyordu galiba. Hatırlayamadım. Ee, şunu da alalım şöyle. Tamam hadi bakalım. Ha, yanlış şey. Ha. Ama sanki Flash daha hızlı kırıyordu gibime geliyor. Bu ne lan? Şunu da at şuraya. Envanterden boh çıktı. Oo, yalnız burası baya bir zorlu bir kule ha. Ha. Kır kır kır. Kır kır kır. Ya sanki benim bir de elmastan şeyim vardı diye hatırlıyorum ben. Bu, e, kazmam. Bir de küreğim vardı. Aa bak şu çıkmış. Ne çıktı? Fan, e, göremedim ki arasını. Aa bir tane daha çıktı. Ay Allah. Bakalım bunlar ne çıktı. Ee, güzel. Bunları satarız. Para yapar bunlar. Oo. Dal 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 dal. La! Dur la. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aptal gibi oyun kapandı. Niye kapandı bir fikrim yok. Bu oyun baya bir mal bir oyun çıktı ya. Niye böyle şeyler oluyorsa. Bezdiriyor beni. Neyse şunu alalım. Ne çıktı? Storm'un pantolonu. Satarız. Tam buradan değil la. Şuradan mı? Ha, aynen. Ha. Ve hacı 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 amcalar. La ta aşağı düştüm ha. Oo, en aşağı düştüm ha.
Heh. Salak. Kazmayla da vurunca da indiriveriyor ya. Yani kılıcı çekmenin pek bir anlamı yok. Bura boş. Kır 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 kır. Heh. Tamam, bu da öldü. Amma adam doğuruyorum ha. Şunu şuraya koy. Baya bir şey çıkacak gibi geliyor bana. Oy oy oy. Heh. Heh. Tamam. Şöyle gelelim. Ne diyorsunuz la? Selamünaleyküm. Selamun aleyküm. He tamam. Abi bir durur musunuz? Tamam, burası da gitti. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Aha. İzmir'in dağlarında lan. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Tamam abi, süper gidiyoruz vallahi. Tamam tamam. Çok iyi, çok iyi. Oh yeah man. Ha geldik asıl yavşağa. Ne? Lan biz buraya niye geldik? Lan neredesin? Adam firar etmiş beyler. Bu aptal bir yere mi uçtu, bir yere mi düştü? Hayda. Golem yok ya, olaya bak. Şunun tepesinde var mı ki? Dur ben buradan süzüle süzüle şöyle şuradan süzülerek oraya giderim. Hatta bizim evden mi süzülsek ya? Dur bakayım. Ulan boşuna çık. Aa, aşağıda olabilir mi ki? Ha yok, altı yok. Hayda. Boşuna geldik he. Ha. Şuradan da çık, tamam. Ulan şu zemine de uyuz oluyorum. Ha, şuradan yürü. Ulan flash olaydım şimdi, değil mi? Pataküte hemen çıkıvermiştim. Ha. Yani Batman iyisin hoşsun da. Ya daha çok özellik eklenebilirmiş Batman'e. Mesela şey yapabilirmiş. Ee, Batman'in şeyi var. Böyle tutuyorsun kendine doğru çekiyor ya. Ondan da eklenebilirmiş mesela. Şöyle ha.
İyi, üçüncü kata falan yetişeceğiz galiba buradan. Aynen. Dur bir direkt yukarı çıkacağım. Acaba sapıttı mı dayı diyerek. Çünkü orada onun olması lazım biliyorsunuz. Durun lan iki dakika. Aha var var, kaç kaç. Kaçın anasını. Tamam tamam varmış abi, var. İyi iyi, bunun hasılatı bir götürelim bakalım bizim mekana. Şunu at gitsin, ne işime yarayacak. Şunu da at. Şunları da at. Heh. Oğlum Batman de bir nevi uçuyor. Baksana Taner'den nereye geldim süzüle süzüle ya. Heh. Şuradaki chest'e koyabiliriz. Ha dur gideyim satayım hazır gelmişken, bekle. Şuradan. Şurası da biraz zaman alıyor da şöyle yapabilirim. Batman'im lan ben. Hop. Gördün mü bak, hop. Sen ne arıyorsun benim mağaramda? Mağaramda ne arıyorsun? Sen de mi buradasın? Ha iyi. Hop. Buraya geliyoruz hop. Batman'in işi bitince tabi. Oh Alfred. Alfred çayımı koy, karı getirin bana falan diye böyle. Oha. <laughs> Bunun etrafında bilerek böyle yaptım buraya gelirler diye. Neyse şunları satalım. Bakalım ne kadar. doksan sekiz puan. Puan gelmemiş bile lan. Ha, bence de haklısın. Gel gel yavşak. Evet gördüğünüz gibi bizim ev şurası. Güzel. Biz bu çiftliği nereye koysak acaba? Koysak. Nereye koysak? Çiftliği nereye kursak? Hmm, şu evin önündeki ağaçların orayı kesip aslında oraya bir e, tavuk çiftliği yapabilirim. Harbiden iyi de olur yani. La çık. Ha. Nay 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 nay. Şehit olanları deftere yazıp şuradan. Hmm. Şuraya yapılabilir. Şuraya yapılabilir aynen. Şurası güzel. Ya benim küreğim vardı bak, kürek kürek. Şimdi hatırladım. Benim bir tane küreğim vardı. Game moddan onu alacağım. Çünkü yok olmuş. Nereye gitti bilmiyorum. Baya bir güzel de bir kürekti. Ee, aha.
Hoe muydu lan, neydi? Neydi lan kürek? Neyse unuttum. Şuradan bakayım hemen. Hoe miydi? Ha, shovel, shovel. Hoe neydi lan? Hoe, hoe. Ha buydu, tamam abi. Aa, game modu açık kaldı, pardon. Hı. Tamam. Şu alan yeterli olur diye tahmin ediyorum ya. Ha? Şu kadarlık bir yer. Biraz daha mı? Tahtam var mı? Var. Şurada hemen yapalım. Şöyle alalım. Şuraya bir de şundan. Tamam. Ha. Şimdi çit yapmam lazım. O ne lan, orada bir şey dönüyor. O oyun iyice manyak bir oyuna döndü beyler. Ha. Tamam. Şu. Aptal aptal kasmaya basmaya başladı. Bu Minecraft'ın da çok gerzek huyları var ya. Neyse dur. Bana oyun kasıyor bildiğin şu an bende. Kasar mı lan oyun? Allah Allah. Minecraft'ı ben zaten çözemedim abi. Neye göre kasıyor, neye göre kasmıyor. Yani RAM mi, işlemci mi, ekran kartı mı? Nedir hiçbir anlayamadım yani. Aptal bir yapılışı var bu oyunun. Kim yapmışsa, bu Notch yapmıştı değil mi bunu? Yani bunu yaparken azıcık kafasını kullanıp daha adam akıllı bir sistemde yapabilirdi bence. Ha sen yapabilir misin sanki yavşak, sen ne konuşuyorsun diyorsunuz da işte. Görürsünüz yakında. Bizim de var yani. Neyse neyse. Neyse şundan da yapalım. Ha. Ha. Tamam. Gayet de güzel. Tamam. Tamam, şu an oldu abi. Mekan budur. Hatta şöyle yaparız. Buraya hiç girmem bile, tamam mı? Şuradan alırız. Şimdi buraya benim tavuk getirmem lazım da tavukları buraya nasıl getireceğiz? Yumurta gerekiyor diye biliyorum ben de. Yumurtayı nasıl çıkartacağız? Hmm. Neyse bir eve gidelim de. Tamam, buraya bu tarla güzel oldu. Amma kule var bu etrafta daha. Şurada ne kadar çok çiçek var lan, ne güzel. Hmm. Hatta bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Yine buradan devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.